Ben Deniz. Projemizin adı Renkli Oyun Dünyam. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Şehri. Sarısöğüt İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu projemizin adı Renkli Oyun Dünyası. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Arda. Sarısöğüt İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Projemizin adı Renkli Oyun Dünya. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Fırat. Sarısöğüt İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Projemizin adı Renkli Oyun Dünya. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Benim adım Mustafa. Sarısöğüt İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Projemizin adı Renkli Oyun Dünya.
Merhaba, benim adım Emre. Sarısöğüt İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Projemizin adı Renkli Oyun Dünya. Bu projede olmaktan çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Ecrin. Sarısöğüt İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Projemizin adı Renkli Oyun Dünya.
Merhaba, benim adım İsmail. Sarısöğüt İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Projemin adı Renkli Oyun Dünya. Bu projede olmaktan çok mutluyum.